Saadet Partisi Merkez İlçe Divan Toplantısı gerçekleştirildi. İl binasında gerçekleştirilen toplantıda partililerine hitap eden Merkez İlçe Başkanı Mustafa Kodat, 27 Şubat 2011 tarihinde hayatını kaybeden Milli Görüş Lideri Necmettin Erbakan'ın yokluğunu geçen her gün daha fazla hissettiklerini söyledi.
Yaşanan her bir olay onun mücadelesini daha anlamlı bir hale getiriyor. Onun ortaya koyduğu basiret ve feraseti örnek almadıkça selamete ulaşmak mümkün değildir. Erbakan hocamız 45 yıllık siyasi hayatının tamamını büyük gayretler ortaya koyarak tamamladı. Erbakan Hoca kendisini seven, sevmeyen herkes tarafından takdir kazanmıştır. Herkesin takdirini kazanmıştır. Milletini ne kadar sevdiği, ne kadar büyük bir dava adamı olduğu noktasında herkes ittifak etmiştir. Ülkemizde kayda değer hangi hizmet varsa bunları Erbakan hocamız arkadaşları ve hareketi ortaya koymuştur. D8'ler, Kıbrıs Barış Harekatı, Ağır Sanayi Atılımı hep onun eserleridir. Ülke evladının manevi çöküntü çukuruna girmemesi için önce ahlak ve maneviyat onun en önceliğiydi.
Konuşmasında 28 Şubat postmodern darbesine değinen Kodat, 28 Şubat darbesinin nedenlerine değindi ve 28 Şubat darbesi 1000 yıl sürmedi ama yeniden Büyük Türkiye mücadelemiz 1000 yıl sürecektir dedi.
Bilindiği gibi Cumhuriyet tarihi neredeyse darbelerle anılmaktadır. 1960 İhtilali, 1971 Muhtırası, 1980 darbesi ve tüm bu darbelerin içinde en ahlaksızı ve en kirlisi hiç şüphesiz ki 28 Şubat postmodern darbesidir. Çünkü 28 Şubat darbesiyle sadece demokrasi, sadece parlamenter sistem kesintiye uğratılmamış, aynı zamanda bu milletin istikbali, bu ülkenin geleceği de çalınmıştır. Çünkü 28 Şubat darbesiyle sadece çalınan, çalışan emeği, fakir fukaranın ekmeği çalınmıştır. Topyekun bir milletin umudu, hatta hayalleri çalınmıştır. 28 Şubat postmodern darbesinin iki sebebi vardır değerli arkadaşlar. Biri rantiyecilere giden hortumun kesilerek milletin hakkını millete aktarılması, diğeri ise D8'lerin kurulmasıdır. Birincisi içerideki işbirlikçileri, ikincisi ise dışarıdaki küresel emperyalistleri rahatsız etmiştir. Çünkü soygun düzenleri sona ermiştir.
Kodat, düşen uçaklarla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadığını ifade ederek, uçakların uçuştan men edilmesi gerekirken hala kullanımda olduklarına dikkat çekti.
Özellikle Malatya'da çarpışarak düşen uçakların düşürülmüş olabileceği konusuna nedense hiç değinilmiyor.
İsrail'in güvenliği için Malatya Kürecek'e kurulan radar üssü tarafından uçakların frekansları karıştırılmak suretiyle çarpıştırıp düşürülmesi olasılığına sayın yetkililer nedense hiç değinmiyorlar. Diğer taraftan bu uçakların İsrail tarafından modernize edildiği, dolayısıyla esas komuta merkezinin İsrail'in elinde olduğu ve yine İsrail tarafından düşürülmüş olabilme olasılığı hiç gündeme gelmiyor. Yine bu uçakların uçan birer tabut olduğu yıllardır dillendirildiği halde uçuşa men edilmesi için daha kaç pilotumuzun şehit olması bekleniyor. Milyar dolarlar harcanarak değerli arkadaşlar saraylar yapılıyor. Milyon dolarlar harcanarak Başbakanlığa, Cumhurbaşkanlığa özel uçaklar alınıyor. Uçan birer tabut olarak ifade edilen bu uçaklar yenileri alınmak suretiyle neden bunlar uçuştan men edilmiyor?
Kodat, AK Parti'nin tükenmişlik sendromu yaşadığını söyledi.
AKP döneminden topraktan çekilmeyi de yaşadık değerli arkadaşlar. 3 saatte Şam'a gireriz diyenler 9 saatte Süleyman Şah Türbesi'ni teslim ettiler. Küresel aktör olacağız diyenler bölgesel figüran olmaktan öteye geçemediler. Bu son olaylar da göstermiştir ki mevcut iktidar tükenmişlik sendromu yaşıyor. Kendisi tükenmiş ancak ülkeyi de tükenme noktasına getirmiştir. Bu böyle gitmez arkadaşlar. Gidemez, gitmemelidir. Artık Türkiye'nin yeni bir sese, yeni bir söze, yeni bir siyasete ihtiyacı vardır.